Hepinize merhaba arkadaşlar, gene ben. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dördün yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün üzümle oynayacağım. Müziği biraz kısayım mı? Kısayım ya. Bir top kıstım ama olsun. Bundan sonra büyük ihtimal artık ses sorunu az yeşil, çok az bir yerde ses sorunu olacak. Neyse, şimdi bu bölümde biliyorsunuz süreli mi diye bir tak, biraz takılmıştık arkadaşlar. Kısa süreler varmış. Ee, yetişemiyorum. Yetişmeye çalışırken yanlışlıkla kaçtım. Kareyi de görmedim. Yanlışlıkla hayatımı kurtardı. Hı! Tamam, o işe yaramaz. O kadar da yani kaç yıllık oyun bir bug olmasın. Kaç yıllık oyunda bug olmaz değil mi? Böyle. Aa, geliyorum. Bölüm nasıl anlayacağınızı buldum. Yeni yeni bize yardımcı olan şeyler de bunlar. Ha, biraz daha ileri gidecekmişiz. Tamam, ben biraz daha az ileri gideceğiz sandım. Çok yukarı gittim diye öldüm. Hayır, ben böyle iş. Tamam, bu gitti. Şimdi sıra. Ah, tamamladı. Göklerde kartal gibi açıldı galiba. Tamam. Hayır. Ben niye videoyu orada durdurmadım ki yani oyunu? Nasıl yapayım? Ben onu nasıl tutturayım abi? Abartmışsınız ama şimdi. Yuh, ben onu nasıl tutturacağım? Eskiden bu bölümler kolay geliyordu ama yeni doğru zor gelmeye başladı, tamam. Hani a, o eskiden genelde yanlışlıkla ge- Oğlum yanına bile gelmedim, ne saçma şey. Tamam, bu da gitti. Ne? He, sıkıntı.
Tamam, geçtim. Arkadaşlar bir an deliriyordum, gene geçemedim. Aa. Tamam, şimdi reklam izleyeceğiz gene. Evet. Gelin vallahi sizle hiç uğraşacak halim yok. Ay, ona değmeseydim be aptal. Ha, dediğim için özür dilerim ama ona niye değdin ki? Bunları öldürmeden rahat edemeyeceğim. Dur şimdi ona... Yok. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Hadi. Oh geç. Süre sü, sü. Anladım. Oh geçtim. Ha, şimdi o elektriği açacağız. Ya şuradan zıplayıp atlama ipiymiş. Atlama ipi oldu. Ben ip miyim? Üzümüm ben. Kara üzüm. Tamam, en azından belli oluyor. Hadi.
Çıkış. Deliriyordum gene geçemesem.
Telefonumu düşürdüm, paramparçayım.
Bana ne? Geldik yeni bir yere. Şimdi bura neresi? Allah'ım, zamanında niye basamıyorum? Şu yeşil oklar oradan uçmam gerek. Allah'ım. Hayır, dur. O yıldızları almadım ama dediğim gibi bir bölümde tüm yıldızları alacağım. Ve bu oyunun zamanı kartı da varmış. Tam tersi oldu. Büyük ihtimal dike gelince... Tamam. Tamam. Hop. Yıldızları almadan olmaz. Ben bunları neden alıyorum? O bölümde pek uğraşmamak için, ki zaten pek uğraşmayacağım gibi gözüküyor. Ee, gene reklam zamanı. Evet arkadaşlar, canımız geri fullendi. Orada ben ne yapacağım anlamadım. Herhalde o oklara geri mi basacaktım? O anladım. Ben çıkışı görmemiştim altta. Ay.
Gitti. <clears throat> Oo, o düze çevirecek. Ona değmemen lazım. Ona düze çeviriyordu. Uş. Şu ona gelsem ne olur? Evet, havaya uçarım. Benim bu bölümde o gözlüklüyü yenmem lazım. Benim o bölümde o gözlüklü boss'u yenmem lazım. Nerede o? Bana getirin o boss'u. Bana boss'u getirin. Getirmeyin, anlaş. Tamam, getirmeyin, gerek yok. Sanırım ona basmamız gerekiyor. Ben yerine bastım ve boss'umuz geldi. Ha şimdi. Yani ben bazı videolarda bu en zor bosslardan biri oyundaki. Hatta bu oyundaki en zor boss. Bu oyundaki en zor boss. Oh. Şimdi lazerler gelecek. Önceden dur şimdi. Şimdi lazerler bizi oyna... Ona önceden lazerler böyle sağa sola falan o geri geliyor. Lan gelme. Önceden lazerler bizi sağa sola oynatıyordu. Oo. Tamam tamam. Benim ilk oynadığım zamanlar bu beni sağa sola çok ince atıyordu. Ondan sonra hiç atmıyordu. Artık yeni mantık gelmiş. Böylece daha çok. Lazerler değişmiş. Yeter artık, gitmiyor mu? Yeter artık, daha gidin. He, şimdi delirecek.
Bu boss sekmeyle birlikte double yapabiliyor ve yendik. Oğlum hani bir tane kare girmişti oraya. Ay. Ne olacak şimdi? Tamam. Hadi ay şimdi. Arkadaşlar ana. Aa. Biraz daha al. üç eksiksiz ne yapacağız? elli, ellinci bölümü yap. elli bir bu uzay. He tamam. ellinci bölümü yapmayalım da şunu yapalım. O düşme bölümü çok sıkıntılı çünkü. O başka videoda. Şimdi tüm yıldızlara dikkat edelim ki mağarayı da ilk bölümde oynayıp hikayesini keşfedelim. Bir tüm canavarları da öldürmemiz lazım bir yandan. He tamam hatırladım. Şu düşüşteki bir yıldızı alamamış. Tamam. Madalya yükseldi. Ha tamam. Şimdi keseyim, yeni bölüme geçeyim, bakayım gelebileceğim mi? Yok kardeşim, yeni bölüm istemiyorum. Arkadaşlar elli beşi yapalım. Ben elliyi arkadaşlar hayatta yaptırmam. Yaptırmayın abi bana elliyi. Ben elliyi hayatta yapmam. Bak. Ben bunu dimdirek havaya uçmuştum. Böyleymiş. Hadi buradan da. Yeter artık, daha da istemiyorum. Yoksa ben o ellinci bölümle uğraşamam. Tamam. elli beş ne? Madalya yükselmedi mi? Tamam. Şunu aldım. Onu mu almadım? Bölümde adam akıllı most.
Arkadaşlar çözemedim. elliyi deneyelim. elli beş buglu çıktı. Şimdi yıldızları takip edelim. Ölmemeliyiz. Ama şimdi he. Biraz daha yavaş düşseydim. Tamam. Ya çıldıracağım. Bu bize yarım saat full reklamı izletiyor. Ben o mağaranın hikayesini öğreneceğim. Sen de bir çık git ya. O yıldızı benim almam lazım. Bak seviye elli bir. Nerede? Ee, doğru lan, bu zaten yapılmıştı. Tamam hadi seviye diyelim elliyi yapamıyorum. elli beş. Gizemi çözeceğim. Arkadaşlar. Tamamlanmıyor. Benim ne, neyi eksik yapıyorum? Yorumlarda söyleyin, ben neyi eksik yapıyorum? Bir dur. Aldım. Ben onu mu almıyorum?
Eh, onu almıyormuşum. Allah'ın işine bak ya. Ne, ya ne saçma şeyler bunlar. Ha? Yeter artık, şunun hikayesini şu an anlayabiliyorum. Yes, mağaraya düştü. Biz de onu kurtaracağız. Bir de ilk bölümü oynayacağım. Atmosferine bakayım. O bizimki manita yapmış lan. Kız arkadaşı var. Oo, asmo atmosfer. İğrenç bir atmosfer girildi demiştim ama işte fena değil. Hatta uzayın atmosferinden daha iyi, net. Ben yeni neylerle karşılaşacağım? Bana öyle söyle. Ana. Bu ne lan? Lan! Bu büyük ihtimal bir can bir can götürüyor. Dur. Ha, tek atmayacağın görünü büyük ihtimal bir can bir can bir diken götürür. Evet. Yeni olarak anahtar var. O zaman ben bu bölümü iki dakika tamamlayayım. Sonraki bölüm zaten oynamayacağım. Bir dur ya, bitirişi yapayım. Arkadaşlar bitiriş yapmadan olmaz. Nereye geldik? Of. O zaman arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Son anda kurtuldum ha, boş yere hak gitmedi. Ama dediğim gibi ben o elliliği tamamlamayacağım aslında. Onlar yedek bölümde. Ama bu bölümde de ses konusu siniri olmayacağını düşünüyorum. O zaman kendinize iyi bakmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.